Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün minnak hesabımla kupa kasıyoruz. Kupa kasmıyoruz, görevleri yapıyoruz. Şimdi iki tanecik görev var burada. Pesim olmadığı için ona bir şey yapamayacağım artık. Şimdi siz bu videoyu bayramın 3. günü mü göreceksiniz? Son günü mü? Sonraki günü mü? <laughs> Öyle bir şey. Şimdi şu an bu hesabım 20'lerde mi görevleri yaparken? Benim diğer ana hesabım şu an 20'nin başında görevleri yaptığım halde çok az ilerliyor. Aslında bunun PES'le falan alakası yok. Bunun kupamla, karakterlerle alakası var. Buradaki karakterlerin çoğunu kasmaya çalışacağım ben. Şöyle yapmaya karar verdim. İyileştirme yapalım. Şöyle bir şeyler yapacağım artık. Bu hesabımla rütbe atlatacağım. İşte bu şeyler var ya, karakterlerimin rütbeleri. Oradan falan güzel geliyor ama şu an jeton katlayıcım yok diye biliyorum. Bu hesabımı oradaki mega kutuyu açana kadar kasacağım. Şey yapacağım. Hepsini yemişim. Ne onun adı? Mega kutuyu açacağım. Oradan herhalde büyük ihtimalle jeton katlayıcı falan çıkar diye düşünüyorum. Şöyle bir ana hesabımdan, ana hesabım da gerçi sezon başı olduğu için şu an şey yapamam da. Biraz kasacağım ana hesabımı. Sonra yine aralarda da bu hesabı kasacağım. Siz bakalım bir dahaki videoyu görene kadar PES'te nereye gelmiş olurum bir tahminlere. Alalım o zaman. Siz neredesiniz? Bir de onları yazın. Çünkü çok hızlı ilerleyen bir sistem değil yani. Hani biz böyle 53 gün var bilmem falan demiştik ilk geldiğinde ama iki tane görev geliyor 100-100 veriyor. Çok kötü yani. Çok kötü. Görev sistemi cidden kötü. Hani diğer türlü olsa şey oluyordu. Kutu falan biriktirebiliyorduk yine az çok. Ama böyle cidden sıkıntılı ya. Nasıl ilerleyeceğiz bilmiyorum. Biraz vurdurmam lazım kendime. İyileşmem için. Mecbur. Biraz bize vursaydık. Şey bitmeden hemen. Rütbe falan atlatmam lazım. Şu yıldız oyuncu zımbırtısını almam lazım. Yani hepsini, her şeyi toplamam lazım burada. Aynen benim burada şeyim yok ya. Jeton katlayıcım bitmiş. Jeton katlayıcı olsa daha hızlı ilerliyor. Elmaslarımı harcamak istemiyorum buraya şu an. Çünkü PES'i burada da satın alacağım. O ödülleri falan kaçırmak istemiyorum şeydeki. Üst taraftaki Brawl Pass ödüllerini kaçırmak istemiyorum. O yüzden şey yapacağım. Buna da satın almayı düşünüyorum. Bakalım ne zaman satın alırsam artık. Geç hızlı hızlı ilerletsem bunu ben. Penny var, biz de vurduk. Neyse onun önüne geçiyoruz. Ben ölmeyeyim. İyileşmemi yaptırmam için şeyi doldurmam lazım.
Supercell biraz oynayaydın iyiydi. Hiç umurumda değil ya. Hiç. Böyle siz de mesela şey yapıyor musun? Hızlı ilerliyor mu? İyi, uykum geldi. Ama benim çok uykum geliyor oyun oynayınca ya. <laughs> Çok uykum geliyor. Sen oraya saklandın, biz seni görmedik değil mi? Ay, ölmeyeyim artık ya. Of, giderek yine öldüm. Ay, çok iyileştirme yapamadım ama elmas görevini tamamlıyorum en azından şu an. Görevlerde şeyde karakterlerin şeylerini rütbesini bilmem nesini yükseltmedi falan filan. Hepsini yapıp şey yapacağım. Bu hesap bakalım ne kadar hızlı ilerleyecek diye bakmak istiyorum. Vursam ne? Şey doldurana kadar ben bir işe yaramaz. Ay doldurdum. İyileştirme iyileştirmedir yani. Biraz biraz. Biraz da olsa. Tüh, yıldız oyuncuyu kaçırdık. Neyse şey geldi, rütbe <laughs> geldi. Bunları bir böyle 20 rütbe yapmaya çalışayım diyorum ben ya. En azından şurayı doldururum. Şey yaparım. Mega, mega kutu var ya orada, onu açarım. Oradan bir şeyler yaparım. Şey güzel ama burada ya. Kupa yolunu falan da almak güzel yani. Benim kupa yolu falan da duruyor ya yukarıda. O yüzden. Bayağı vurdum ama. Abi bu minnak hesaplarla da şey böyle <coughs> çok sıkıntı oluyor. Tam böyle istediğimiz randımanda oynayamadığımız için şey olmuyor. Kesinlikle bekliyoruz. Ben şöyle kendi kendime geçirdim. Yine öldüm. Ay. O bulun oraya gidip öleceği belliydi. <laughs> Ama benim niye çok uykum geldi ya? Abi şimdi ben oraya gidiyorum ya. En azından adamları oyalıyorum. Siz niye geliyorsunuz şeyi toplarken? Değil mi? Ya şunları toplarken niye gelirler? Onu da hiç anlamış değilim. Oyunun mantığını tam kavrayamadıkları için midir nedir? Ne oluyor anlamadım ki ben ya.
Abi birisi orada dur. Elması toplasa abi ya. Biz ne yapacağız adamın vurup? Benim gibi görev mi yapmaya çalışıyorlar? <laughs> Hiç böyle onları görev yapacağını falan düşünemedim. Sadece ben görev yapıyorum. O yüzden şey olmuyor. Biraz şey doldurayım. Ya şu artık ya. Pem pem nereye kadar? Değil mi? İyi bari ikisi de bitti. Tek oyunda tek şey böyle güzel. Şey yapayım biraz. Bir saniye. Şunu alacağım mega kutuyu. Buradan inşallah şey çıkar ya bir. Ne onun adı? Aa işte. Bir şeyler bir şeyler. Rütbe atlatayım birazcık. Değil mi? 19 yapmışım onu zaten ya. Şunların rütbelerini yükseltmek istiyorum. Hepsini mesela 20 yapsam hepsini şu an benim için yeterli bir sayı. Bir jeton katlayıcı gelirse 10 numara olur ya. Jeton katlayıcıyla 60-60 şey yapıyorum. Alıyorum o şeyleri. Çok güzel oluyor. Valla o da gelirse böyle bayağı hızlı gider. Bir jeton katlayıcı bulup ondan sonra bütün karakterlerimin rütbesini atlatmak istiyorum. Onu da ara ara yapacağım bakalım. Siz videoyu izlerken yapmış da olabilirim. Bilemeyeceğim. Bir iki karakterim şöyle hem yıldız oyuncu yapmaya çalışayım. Hem rütbe atlatmaya çalışayım. Sen gelme ya Pakitoş ya. O da şey olabilir. İyileştirme falan görevi olabilir. O yüzden geliyor olabilir yani. Ben rütbe atlatacağım gelecek olduğum için. Benim bir takımda arkadaşımız daha varmış bu. Sen niye gelip duruyorsun ya? Onun da şey olabilir, görevi olabilir yani. Değil mi? Sanki sadece benim görevim varmış gibi. Ay. Bak nasıl çıkıyor. Gelmeyin işte ya. Şu elması toplayıp da gelmeleri var ya. Şu ayının hızlı vurmaması. Ben ayı hızlı vuracak diye birazcık bekledim, umdum. O yüzden. <laughs> Aslında tin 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 vuruyordu. Olabilirim. Ölmezler artık herhalde be. Ölürler mi? Elmasları da başkası toplayınca şey oluyorum ya. Elmasları kaptıracaklar falan diye bir tedirgin olmuyor değilim.
Sonra hangi karakterim var bir de onunla oynayayım. Rütbe atlatıp o şeyleri toplamak istiyorum yani çok şeyim. Jeton katlayıcı elmasla satılıyor. Elmas almayacağım. Çünkü elması kendim şey yapacağım, halledeceğim. Şöyle biraz biraz bütün karakterlerimi kasayım diye düşünüyorum bakalım. Oynayayım birazcık. Hep seviyorum da. Aslında. Şey de kasabilirim ya, ana hesabımı bir geçip oraya bir bakacağım şimdi videoyu bitirdikten sonra kupa kasmaya başlayacağım. Şu an siz bu videoyu izlediğinizde aslında sezon başında çektim bu videoyu. Bakalım nerelere kadar kupa kasabildim. Artık bundan sonraki video yeni video olmuş olacak. Yeni map'teki video olmuş olacak diye düşünüyorum. Bakalım.
Bling bling.
Güzel ya. Bunu ben böyle ufak ufak kasarım. Buradan da jetonumu alırım. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.